Bıraktın araları, köyün mısırlı köyü. Sevmeyi çoban Ahmet, bu olan oyunları. Ben de Davut köyünde kışladım koyunları, kışladım koyunları.
Ya duymadım, duymadım, duymadım. De o. Milyon dedi.
Onu tanımıyorum ya, nasıl
Tanıyacak, de o. Allah'ını ver, de.
Aramızdan aşağıda kuzuma gaydere, Kandına Cemilciğim, tavuk beydiğin yere. Ağladı çoban Ahmet, acak değil mi yaşı? Demek geldi aklına dede ocak başı, dede ocak başı. Senin yüzünden çektim bu kadar zararları. Demek geldi aklına
Hep mi? Hep mi abi? Saddam döktün o.
karataş duvarları. Ben niye keseceğim kapısında inciri? Demek aklına geldi ocaklıkta zinciri, ocaklıkta zinciri.
Allah'ını ver. Aşağı aşağı.
Ha bu yalanı diyelim, bak yavuzunu direği. Kaybana gurbet elim, bak kırılsın direği. Demek aklına geldi kapıdaki meleği.
Allah'ım Allah. De baba de.
Sevmeyi çoban Ahmet bu Allah'ın oyunları. Üstüne çayır kordun, altına koyunları. Kulfetimi çok katardın, bilirim o anları. Gelmeyi mi aklına dede saranderi, dede saranderi.
Şu değil ki tane şu sigara kitabını bura.
İki türkü diyeyim boğazımdan atana. Uydum bu muhtara. Uğradım bu kurallara. Dedi türkülerini. Düzeli Cemil değil. Ya bak benim aklımda dedikodu edeyim, dedikodu edeyim.
Allah Allah.
Milletvekiline şikayet milletvekili.
Anasını bile sikerim.
Ha, Sala. Allah'ım Allah'ım.
Yazdırayım ismimi şu yeni kurallara, şu yeni kurallara.
Ha, Allah'ım Allah'ım.
E canım arkadaşım, hoş geldin buralara. Köyün Mısırlı köyü, düzelerde kalırsın. Sorayım arkadaşım, içmeyene alırsın, içmeyene alırsın.
Ahmet abi hadi vursun.
Ettiler dedikodu, deli ettiler beni. Bak bu şerefsizler yatırdılar mı seni?
Allah Allah. Ne istedin mi?
Yedirdiniz mi?
Ahmet abi onda vursun şimdi vur.
Ana gel.
Ama bu dedikoduyu kaldırın amına.
Gel gel.
Sen bizim uşağımızsın.
Tamam da bu dedikoduyu kaldırmasan bizi de buraya uğratamam.
Yedireceğim seni nüfusuna.
Gel gel gel. Ha, uzun kaynağın gel, uzun kaynağın gel.
Gel. Ama şey, Belçika'dan geldi. Gavur bu, gavur.
Encümen mi bu?
Belçika, Belçika.
Belki mi? Diyemiyorum.
Belçikalı, Belçika, devlet yani devlet.
Türkçe bilmiyor, Türkçe bilmiyor. Tabii.
Kayacağım boyalı, gidelim yali yali. Cemil Düzce'den geldi.
Gidip Belçikalı,
Yusuf su istiyor aslında, su.
içtim yeni rakıyı, benim bağrımı deldi. Bilmez misin Cemil'im, orada ne için geldi, orada ne için geldi.
Hani senden ne diyor? Alayım doğru işleri. Tamam ki çekmiyor güzel. Baksana sana daha güzel çekiyor.
Belçika dağlarına Türk diye giysin.
Ha? Karanlık ya. Sana daha güzel çekiyor.
Sormadan bu Cemil'e sen kimi çekeysin? Kar yağdı mı dağlara ceket tutuşurum. Allah cezanı versin, yandı tutuşurum. Bu çoban ne iş yapar tanıyanlara sorun. Size hatıra kalır.
<laughs>
Cemilciğimi görün. Gece çıktım kapıya,
Vay vallahi.
aya bakarım aya. Sabahtan yerimde ben çıkarım yaylaya.
Aha, aha.
Peştemalını bağla, ona vur iki düğüm. Baksana kabanı da Cemil'im var geçim. Türkü söyleyeceğim, bekleyirim sırayı. Hepimizden mahrumdur deprem vurdu orayı. İçtim yeni rakıyı da benim bağrım deldi. Enkazların altında ne garibanlar öldü. Olup olmaz işlere
Hani Ahmet'in ki? Hani sen
kafayı da kayısın. Hiçbir şey bilmeyisin, zarfını Bakayısın, zevkine bakaysın. Aradım ula Cemil, görmedim oraları. Senin ömründe değil de derdimin yaraları. Gece çıktım kapıya da Fikret bakalım ay. Cemil dışarıdan geldi. Bir de çıksak yaylaya, bu derdi kaydellerin canlarımı yakayı. Sarayımla Cemil digana kim bakayı, markete kim bakayı.
Bağır abi kukuni Ahmet abi. Kukuni bağır bakalım ne oldu.
Sen ne ya? Yeşil
Ben bilmiyorum. Demek desin.
İki tanecik de gelir.